Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi görüşümüzü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi almayın. Önce biliyorsunuz bir e, video yapmıştık. Yani biz e, dedik ki yani bu hisse gidecek arkadaşlar. Uzun vadede gidecek. Güzel bir kar getirmişti Konya Kağıt. Yani beni takip eden dostlarım bunu yakaladılar. Tabii ki ben Konya Kağıt'ı daha yeni yapmıyorum arkadaşlar. Benim e, kanalımda araştırıp bakabilirsiniz. Yani bir ay önce de iki ay önce de ben Konya Kağıdı yaptım. İki ay önce sekiz liradan vermiştik. E, iki gün önce dokuz liradan verdik. Yani biz burada bir hisse yaparken illa bir haftada on günde gidecek diye bir şey yok. Bazen bir hafta gider, bazen iki ayda gider, bazen üç ayda gider. Bilemedin altı ayda gider. Ama bu yeni sektöre girmiş bir şirket ve biz bunun yorumunu yaparken burada dedik ki bakın burada çok güzel bir e, bilanço geldi. Bu bilançoyu değerlendirelim. Ve bu bilançodan sonra Konka çok güzel yerlere gitti. Zaten baktığın zaman P D'si uygun bir şirketin piyasa defter değeri. E, baktığın zaman fiili dolaşımı bizim için çok önemli. Bakın yüzde on dokuzluk bir fiili dolaşım var. Bunu kaçırmayın. Bu hisse daha da gidebilir arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bakın bu hisse yüzde on dokuzluk bir fiili dolaşım var. Yani çoğu hisse patronda. Yani e, az bir dolaşımda hissesi var. Onun için ben bu şirketin nereye gider, nerelere gider uzun vadede çok kestirmek mümkün e, değil. Daha da gideceği yerler var. Beni e, izleyenler e, tabii ki bunu hisseyi yakaladı. Ha, buradan sonra ne olur? Buradan sonra belki geri çekilir. Onlara gelir. Şuraya on otuz altılara gelir. Belki yine dokuzun altına, onun altına gelir. Ama destek direnç konusu burada takip edeceksiniz. Zaten şu anda çok da fazla grafiği yok. Ee, belki burada onun altına tekrar bir düzeltme yapıp fırsat olabilir. Yani ben uzun vadede yine Konya Kağıt'ın çok güzel getiriler e, sağlayacağını düşünüyorum. Tabii bu benim görüşüm. İleride siz e, yatırım yapıp eğer bu karlar böyle devam ederse, bakın burada güzel karlar devam ettiği sürece Konya Kağıt'ta yukarı gideceğini düşünüyorum. Biz ne yapmıştık? Karşılaştırma yapmıştık. Mesela burada neyle karşılaştıralım? Kendi sektörü olsun veya Kaplamin var şu anda giden veya Bakap diye Bakap'a bakalım. Mesela kendi sektöründen Bakap'a baktığımız zaman bakın şurada Fintables'in güzel bir uygulaması var. Burada sektörleri karşılaştırıyorsunuz.
Yani sektör karşılaştırması yapın. P D olsun, F K'sı olsun, kazançlar olsun. Bakın burada on ikiye sıfır gibi Bakap'ın üstünde. Yani Bakap şu anda kaç liradan görüyor arkadaşlar? on sekiz on dokuz liradan. Yani bu şirketi siz düşünün artık. Nerelere kadar gider? Buradan sonra nerelere gider? Onu siz kendiniz düşünün. Bakın burada üç elli yedi F K'sı var. yirmi dört Bakap'ın F K'sı. Artık Bakap uçmuş. Yani bu ise ucuz. Burada bile ucuz arkadaşlar. Ama siz hocam ben bunu aldım düştü. Öyle bakmayacaksın bir hisseye. Bir hisseyi alırken yatırımlık alacaksın arkadaşlar. Bekleyeceksiniz. Fırsat verirse alacaksınız, bekleyeceksiniz. Artık bu iki üç gün gitmiş. iki gün tavan yapmış. Biraz geri çekilmesi olur. Geri çekildikten sonra alırsınız. Beklersiniz. Uzun vadede e, üzeceğini düşünmüyorum. Bakın burada iki yetmiş dört olan Bakap'ın e, P D'si e, Konka'nın bir yirmi bir. Şurada önemli olan şunlar arkadaşlar. Bakın öz kaynak karlılığı ve aktif karlılık ve net karlılık. Bakın net kar marjı yüzde kırk dokuz. Tamam, bu şirket daha yeni e, halka arz olmuş. Ama e, düzenli büyüyen bir şirket. Düzenli kar getiren bir şirket olacağını düşünüyorum. Eğer böyle devam ederse. E, şu anda yüzde otuz iki bakın aktif karlılık, e, Bakap'ın yüzde üç, yüzde altmış yedi öz kaynak karlılığı, Bakap'ın yüzde on bir. Yani burada baktığınız zaman Bakap'ın kat kat önünde duruyor Konya Kağıt. He, hocam buradan sonra ne olur? Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Ee, beni izlemeye devam ettiğiniz sürece ve bildirim zillerinizi açtığınız sürece, abone olup ve bildirim zillerini açtığınız sürece siz bu fırsatlardan e, yararlanırsınız. Şimdi biz e, ne yapalıma e, geldiğiniz zaman bakın burada on liraya kadar çekilebilir. Burada on liraya kadar desteği var. Hatta on liranın altına bile gelip burada dokuz altmış yedi önemli, güçlü bir destek. Yarın belki geri çekilir. Belki çekilmeyebilir. Yani çekildiği zaman bu hisseyi alıp yukarı doğru e, daha da gideceğini düşünüyorum. Ama bu artık şimdi olur, sonra üç aylık dönemde olur. Ama dediğim gibi benim e, aklıma takılan sadece fiili dolaşımın çok e, cüzi bir şekilde, yani e, küçük yatırımcıda olsun. Yani şirketin hisselerinin çoğunu böyle dışarı vermemesi. Yani yatırımcıya ver. Bakın yüzde on dokuzluk bir fiili dolaşım var. Bu önemli arkadaşlar. Yani yüzde sekseni değil e, yatırımcının elinde. yüzde yirmisi diyelim yuvarlak hesapla. yüzde yirmisi yatırımcının elinde. Bu önemli bir e, husus. Yani bu şirketin karlı bir şirket olduğunu, her üç ayda bir güzel karlar getireceğini düşünüyorum. Ee, dediğim gibi burada yarın on sıfır sekiz ve dokuz altmış yedi önemli. Buralara kadar çekilebilir. Çekilirse de fırsattır bu.
Alım için bence fırsattır sevgili dostlar. Ben e, sadece sizlere fırsat olarak öneriyorum. Bir de başka bir hissemiz daha var. Bunlarla ilgili Konka'nın ben e, videosunu atacağım. Kartlara ve e, bitiş ekranına atacağım arkadaşlar. Oradan takip et. İki ay öncekini de atacağım. İki önce yaptığımı ve iki gün önce yaptığımı da atacağım. Onlara bakın. Ne demişiz oralarda? Neler demişiz? Hemen çıkar mı demişiz? Yoksa yatırım ile uzun vade çok güzel yerlere gelir mi demiş. Bunları sizinle paylaşacağım. Şimdi diğer hissemize gelince, diğer hissemizde e, bilançosu mükemmel gelen Ozak'a verdikten sonra bakıyorum bütün böyle YouTube kanalları da Ozak'a verdi. Ozak Gayrimenkul. Şimdi Ozak Gayrimenkul'e baktığımız zaman bakın burada çok güzel bir yükseliş yaptı. Hala da bugün de çok güzel. E, şurada bakın şurada fitil attı yedi yetmiş altıya geri çekildi. Çok güzel gidiyor. Bakın burada yedi yetmiş altı, hatta şurada bir e, yedi seksen üçlük bir direnci var. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunu da biz ne zaman verdik? Biz de bunu e, cumartesi günü mü yaptım? Herhalde cumartesi veya cuma günü yaptım. Cumartesi olması lazım. Cumartesi verdik. Bundan sonra ne olur? Ee, bakın yedi seksen beş önemli bir direnç ve yukarıda sekiz lirası var. Buraları kırarsa e, Ozak'ta gideceği yerler çok güzel yerler var. Yani destek neresi derseniz bakın destek de burada yedi on dört önemli bir destek yani. Burası yedi on önemli bir destek. Şimdi Ozak'a bakalım. Niye söyledik biz Ozak'a? Hocam Ozak diyorsunuz ama niye? Şimdi ne dedik? Süper bir bilanço geldi. Bu bilanço artık değerlendirmesinde mi? Nesinde biz bilmiyoruz. Bakın P D olarak F K çok ucuz sıfır nokta kırk bir bedava bir nokta on gayrimenkul şirketi olarak ve süper bir bilanço gelmiş. Baktığınız zaman ben e, ve fiili dolaşıma bakıyorum. Fiili dolaşım bunda yüzde yirmi üç. Çok güzel bir fiili dolaşım var. Fırsat hissesi arkadaşlar. Bir de ödenmiş sermayesi bakın çok ucuz. üç yüz altmış dört milyon bir ödenmiş sermayesi var. Ve ödenmiş sermayesi bakın ne kadar kar etmiş? Aşağı yukarı e, on katı kadar kar etmiş. Yani on katı demeyeyim, sekiz katı kadar kar etmiş bir şirket. Şimdi burada bilançosunu bakın e, brüt karını yüzde elli, yüzde ellilere çıkarmış. Burada karını yüzde otuz beşten yüzde üç yüzlere çıkarmış. Bu belki hani gayrimenkul şirketi tamam değerlendirmiş olabilir. Değerlenmiş olmuş olabilir. Ondan olabilir. Ama bir şirketin bakın yüzde yirmi birden e, öz kaynak karını yüzde kırk dokuza çıkarmış. Yani bu şirketin de ben çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Bunun da e, atacağım bunun da videosunu arkadaşlar. E, hem yukarıda kartları atacağım hem de bitiş ekranını atacağım. Buradan takip edin. Şimdi yedi seksen beş güzel bir direnci var. yedi seksen beş ve e, sekiz liralık bir direnci var. Altta destek yedi kırk. yedi kırk geçilirse yedi on. Bakın yedi ona kadar sıkıntı yok. Hatta burada e, çok da kötü bir şey olarak da elli günlüğünden de dönebilir. altı doksan. Buralar destek yerleri. Ben Ozak Gayrimenkul Yatırımı Ortaklığı'nın da e, daha gideceği yeri e, var diye düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi yatırım tavsiyesi içermez. Bunları biz yaptık. Yani yaptığımız zaman yakalasaydınız güzel bir bakım. Şurada altı kırkta yaptık biz bunu. Şurada e, yüzde yirmilik e, yüzde bakın şöyle baktığımız zaman ne kadar bir kar bırakmış bize. Şöyle baktığınız zaman yedi liradan alalım hadi. yüzde onluk bir kar marjı bırak daha iki günde. Yani onun için e, beni takipte kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bildirim zillerini, özellikle bildirim zillerinizi açın ki bu fırsatlardan faydalanın. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diyorum. Bol kazançlar.